Ah anam halarıma yanarım yanarım yanarım. Hele babasızlık derdini çekip tenin babam aman. Bir günden bir güne gün görmedim. Anam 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 çileli anam ağlama kara yazma. Ah babam yoksa hele derde gidenler, hele derd üstüne bize derdi verenler, İbo kardeşim verenler.
He, he, he.
Ah, Alım yazım gene bu anam sensin. Ah babam yoksa da derdim anam sana yanayım. Yüce dağlar kaldırmaz içimdeki acıyı. Öleyim, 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 öleyim. Ah anam kara yazma ağlama, ağlama, ağlama. Hele ben derdimden kimlere diyeyim, diyeyim aman aman.
Eyvallah.
Ya.